Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için bu videoda Hande Erçel'in yılbaşı özel Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafları yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, Hande Erçel'in yepyeni paylaşımı. Paylaşım yapılır yapılmaz binlerce yorum, binlerce like yağdı. Herkes Hande Erçel'i çok seviyor. Bu senenin en gözde kadın oyuncusu diyebiliriz. Güzeller güzeli oyuncumuza güzel yorumlar geliyor. Katıldığı her güzellik yarışında e, ilk sıranın sahibi oluyor. Herkes onu Kerem Bürsin'le çok yakıştırıyor. Umarız gerçek hayatta da sevgili olurlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.